Hayatın renkli dokusu içinde iyilik yapmanın ve yardım etmenin altın kuralları vardır. Ancak her daim bu kuralların ötesinde bir gerçek yatmaktadır. Bazı durumlar ve kişiler yardımın beklenmedik sonuçlar doğurabileceği labirentlerdir. Bu videoda bu beş insana asla yardım etme ilkesini derinlemesine inceliyor ve bu kuralın neden gerekli olduğunu akıcı bir dille, yaşanmış hikayeler ve psikolojik analizlerle birlikte sizlere sunuyorum. Güneşin ilk ışıkları ufukta belirdiğinde, hayatın karmaşası içinde bir kez daha kendimize ve çevremize bakma fırsatı buluruz. İnsanlık tarihi boyunca bireysel öz yetkinlik ve bağımsızlık, filozoflar ve düşünürler için her zaman merak konusu olmuştur. Özellikle Stoacı felsefe bu kavramları hayatın temel taşları olarak kabul eder. Peki, bu bağlamda yardım etmek her zaman iyi bir şey midir? Yoksa bazen iyi niyetle sunulan yardım, bireyin kendi iç yolculuğuna ve gelişimine engel olabilir mi? Stoacı felsefe, kişisel erdemlerin ve öz disiplinin geliştirilmesine büyük önem verir. Bu felsefi düşünce, dış dünyanın etkilerinden bağımsız bir iç huzur ve dengenin mümkün olduğunu savunur. Bu düşünce yapısında bireyin kendi içsel gücünü keşfetmesi ve geliştirmesi, hayatın en büyük kazanımlarından biri olarak görülür. İşte bu yüzden bazen yardım etmek yerine bir adım geri atıp bireyin kendi güçlerini keşfetmesine izin vermek aslında daha büyük bir yardım olabilir. Öz yetkinlik, bireyin kendi hayatını yönetme ve karşılaştığı zorluklarla başa çıkma yeteneğidir. Bu kavram, kişinin kendine olan inancını, kendi kararlarını alabilme gücünü ve hayatındaki zorlukları aşma kapasitesini ifade eder. Öz yetkinlik sahibi bir birey, hayatın getirdiği engellerle yüzleşirken kendi içsel kaynaklarına güvenir ve bu engelleri aşma konusunda kendine güvenir. Bu, sadece pratik becerilerin veya bilginin bir sonucu değil, aynı zamanda bireyin kendi içsel gücüne ve direncine olan inancının bir yansımasıdır. Stoacı felsefe, öz yetkinliğin önemini vurgular. Bu felsefi yaklaşım dış dünyanın etkilerinden ziyade kişinin kendi iç dünyasına odaklanmasını önerir. Stoacı düşünürler, bireyin kendi kendine yeterli olmasını ve dış faktörlere duyulan ihtiyacı en aza indirgemeyi savunur. Bu, bireyin kendi içsel kaynaklarına odaklanmasını ve kendi hayatını, kendi değer yargıları ve erdemleri doğrultusunda yönlendirmesini gerektirir.
Bağımsızlık, bir bireyin kendi kararlarını alabilme ve kendi hayatını kendi tercihleri doğrultusunda yönlendirebilme yeteneğidir. Kendi kendine yeterlilik ise bir bireyin kendi ihtiyaçlarını karşılayabilme ve kendi sorunlarına çözüm bulabilme kapasitesidir. Bu iki kavram, öz yetkinliğin temel bileşenleridir ve Stoacı felsefede merkezi bir yer tutar. Stoacılar, dış yardıma olan ihtiyacın bireyin kendi içsel gücünü ve bağımsızlığını zayıflatabileceğine inanır. Dış yardım, bazen bireyin kendi sorunlarıyla yüzleşmesini ve bu sorunlara kendi çözümlerini üretmesini engelleyebilir. Bu durum, bireyin kendi içsel kaynaklarını keşfetmesine ve geliştirmesine engel olur. Stoacı felsefe, bireyin kendi içsel gücüne ve direncine güvenmesini, dış faktörlere bağımlı kalmaktan kaçınmasını öğütler. Manipülasyon, bir kişinin kendi çıkarları için başkalarını kurnazca ve sıklıkla zararlı bir şekilde kullanmasıdır. Manipülatif kişiler genellikle başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını kendi lehlerine çevirecek şekilde hareket ederler. Bu tür insanlar yardım ve destek gibi kavramları kendi çıkarları için araçsallaştırabilirler. Stoacı felsefe, kişisel erdemlerin ve içsel gücün geliştirilmesini vurgular. Bu bakış açısından manipülasyon hem bireysel erdemlere hem de toplumsal ahlaka yönelik bir saldırı olarak görülür. Manipülasyon, insanların özgürlüklerini ve karar alma yeteneklerini gasp eder. Böylece stoacılar için temel bir değer olan kişisel özgürlük ve ahlaki bütünlüğü tehdit eder. Yardımın kötüye kullanılması, manipülatif kişilerin sıkça başvurduğu bir taktiktir. Bu durumda yardım eden kişi genellikle iyi niyetli ve yardımsever bir tavır sergilerken, yardım alan kişi bu durumu kendi çıkarları için kullanır. Manipülatif bireyler yardımı bir zayıflık belirtisi olarak görebilir ve bunu kendi lehine çevirmek için kullanabilir. Bu durumda yardım eden kişi genellikle kendi iyi niyetinin kurbanı haline gelir. Yardımın kötüye kullanılmasının sonuçları sadece bireysel düzeyde değil, toplumsal düzeyde de hissedilir. Toplumda yardım ve dayanışma gibi değerler, manipülatif davranışlar yüzünden zedelenebilir. Manipülatif davranışları tanımak, bu tür bir kötüye kullanıma karşı korunmanın ilk adımıdır. Manipülatif kişiler genellikle çok ikna edici ve kazip görünebilirler. Onlar, empati ve anlayış maskesi altında kendi çıkarları için başkalarını kullanabilirler. Bu tür davranışları tanımak, Stoacı felsefenin önerdiği gibi akıl yoluyla gerçekle yüzleşmek ve duygusal tepkileri kontrol altında tutmakla başlar.
Kendini manipülatif davranışlardan korumak için bireyin kendi içsel gücünü ve akıl yürütme yeteneğini kullanması gerekir. Bu, kendi duygusal tepkilerini anlamak ve manipülatif kişilerin taktiklerine karşı uyanık olmak anlamına gelir. Ayrıca kişisel sınırların belirlenmesi ve korunması manipülasyonun önlenmesinde önemli bir rol oynar. Stoacı felsefe kişisel sınırların önemini vurgular. Birey, kendi değer yargılarına ve ahlaki ilkelerine bağlı kalarak manipülatif davranışlara karşı korunabilir. Bu, bireyin kendi özgürlüğünü ve öz saygısını korumasını sağlar ve onu manipülatif kişilerin etkisinden uzak tutar. Kişisel gelişim, bireyin kendi iç dünyasını keşfetmesi, zorluklarla yüzleşmesi ve bu süreçte kendini geliştirmesidir. Bu süreç, bireyin kendi güçlü ve zayıf yönlerini anlaması, kendi sınırlarını zorlaması ve kendi potansiyelini ortaya çıkarması ile ilgilidir. Kişisel gelişim, kendi başına bir süreçtir ve bireyin kendi içsel kaynaklarına dayanır. Stoacı felsefe, kişisel gelişimin bireyin iç dünyasında gerçekleştiğini ve dış etkenlerden bağımsız olduğunu savunur. Bu felsefeye göre kişisel gelişim, bireyin kendi aklı ve erdemi üzerine kuruludur ve dış yardım bu süreci engelleyebilir. Yardım bazen kişisel gelişim sürecine müdahale edebilir ve bireyin kendi içsel gücünü keşfetmesini engelleyebilir. Özellikle kişi sürekli olarak dış yardıma dayanıyorsa, kendi sorunlarıyla yüzleşme ve kendi çözümlerini üretme becerilerini geliştiremeyebilir. Bu durum, bireyin özgüvenini ve öz saygısını zayıflatabilir ve onu dış yardıma bağımlı hale getirebilir. Stoacı felsefe, kişisel gelişimin bireyin kendi içsel gücüne dayanması gerektiğini vurgular. Dış yardım, bireyin kendi sorunlarına çözüm bulma ve kendi hayatını yönlendirme yeteneğini zayıflatabilir. Bu, bireyin özgürlüğüne ve bağımsızlığına zarar verebilir. Rüzgarın bazen fırtınaya dönüşmesi gibi, yardımın da bazen kontrolsüz ve zararlı bir güce dönüşebileceği gerçeğiyle yüzleşmekteyiz. Yanlış teşvik, iyi niyetli yardımın, bireylerin kendi ayakları üzerinde durma yeteneklerini zayıflatarak bağımlılık yaratması durumudur. Bu, özellikle yardımın sürekli ve kontrolsüz bir şekilde verilmesi durumunda ortaya çıkar. Yanlış teşvik, bireyin kendi sorunlarına, kendi başına çözüm bulma ve kendi hayatını yönlendirme yeteneğini zayıflatabilir. Stoacı felsefe, kişisel özgürlüğün ve öz yeterliliğin önemini vurgular.
Bu felsefeye göre yanlış teşvik, bireyin kendi içsel gücünü ve öz yeterliliğini zayıflatarak kişisel özgürlüğüne zarar verir. Yardım, bazen bireyin kendi başına karar alma ve sorunları çözme yeteneğine zarar verebilir ve bağımlılık yaratabilir. Bağımlılık, bireyin sürekli olarak dış yardıma ihtiyaç duyması ve kendi içsel gücünü kullanamaması durumudur. Bu durum, bireyin özgüvenini ve öz saygısını zayıflatabilir ve onu dış yardıma bağımlı hale getirebilir. Stoacı felsefe, bağımlılığın bireyin kendi özgürlüğüne ve öz saygısına zarar verdiğini vurgular. Bu felsefe, bireyin kendi içsel gücüne ve öz yeterliliğine güvenmesini ve dış yardıma bağımlı kalmaktan kaçınmasını önerir. Tıpkı durgun bir gölün sakin yüzeyinin altında gizlenen akıntılar gibi, bazı ilişkilerin dış görünüşü aldatıcı olabilir. Sağlıksız ilişki dinamikleri, bireylerin kişisel özgürlüklerini ve öz saygılarını zayıflatan ilişki biçimleridir. Bu tür ilişkiler genellikle tek taraflı, manipülatif ve kontrol edici özellikler taşır. Yardım bazen bu tür sağlıksız ilişkilerde bir araç olarak kullanılır ve bireylerin bağımsızlıklarını ve öz yeterliliklerini zayıflatır. Stoacı felsefe, sağlıklı ilişkilerin bireylerin kendi özgürlüklerine ve öz saygılarına dayanması gerektiğini vurgular. Bu felsefeye göre sağlıksız ilişkiler bireyin kendi içsel gücüne ve özgürlüğüne zarar verir. Yardım, bazen sağlıksız ilişkilerde bir güç dengesizliği yaratarak bu ilişkilerin devam etmesine neden olabilir. Bu tür ilişkilerde yardım eden kişi genellikle kontrol edici ve manipülatif bir role bürünürken, yardım alan kişi bağımlı ve pasif bir role itilir. Bu durum, bireylerin kendi özgürlüklerini ve öz saygılarını kaybetmelerine yol açabilir. Stoacı felsefe, kişisel özgürlüğün ve öz saygının korunmasını vurgular. Bu felsefe, bireylerin kendi içsel güçlerine ve öz yeterliliklerine güvenmelerini ve sağlıksız ilişkilerden kaçınmalarını önerir. Yardım, sağlıksız ilişki dinamiklerini güçlendirebilir ve bireylerin kişisel özgürlüklerine zarar verebilir. Stoacı felsefe, sağlıklı ilişkilerin bireylerin kendi özgürlüklerine ve öz saygılarına dayanması gerektiğini vurgular. Bireyler, kendi içsel güçlerine güvenerek ve sağlıklı ilişkiler kurarak kendi özgürlüklerini ve öz saygılarını koruyabilirler ve gerçek bir özgürlüğe ulaşabilirler. Sevgili izleyiciler, bu video serimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu beş insana asla yardım etme konulu bu yolculukta, Stoacı felsefenin derinliklerinden yola çıkarak yardımın bazen beklenmedik ve istenmeyen sonuçlar doğurabileceğini gördük.
Bu videolar sadece fikirlerinizi genişletmekle kalmayıp, aynı zamanda hayatınızda daha bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Sizleri Stoacılığın bu değerli derslerini hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi düşünmeye ve tartışmaya davet ediyorum. Yorumlarınızda bu derslerin sizin için ne ifade ettiğini, nasıl uyguladığınızı ve hayatınızda nasıl bir fark yarattığını paylaşabilirsiniz. Sizin sesiniz bu topluluğun en değerli parçasıdır ve deneyimleriniz diğerlerine ilham verebilir. Eğer videolarımızı faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olun ve bildirim zilini aktif hale getirin. Bu sayede yeni videolarımızdan haberdar olabilir ve Stoacı felsefeyi daha derinlemesine keşfetme fırsatı bulabilirsiniz. Ve son olarak bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak onların da hayatlarına değerli bir bakış açısı katmalarına yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın, bilgi paylaşıldıkça değer kazanır ve hayatlarımızı zenginleştirir. Bu video serisini izlediğiniz ve bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizleri bir sonraki videomuzda Stoacılığın bilgelik dolu dünyasında daha fazla keşif yapmaya davet ediyorum. Hoşça kalın ve felsefi yolculuğunuzda başarılar dilerim.